BT Anjiyografi damar yolu açılarak damar yolundan ilaç uygulanıyor ve hasta tomografiye giriyor. Toplamda 10-15 dakikalık bir işlem ve kalbin damarları görüntüleniyor. Normal kontrastlı toraks BT gibi düşünebilirsiniz. Ama bu kez kalbin damarları görüntüleniyor. Ve kalpte damarlarında yüzde kaç darlık var, tıkanıklık var, damar duvarında yağlanma, kireçlenme, plaklara kadar bilgi verilir. Ve buradaki darlıklara göre, buradaki rapora göre biz tedaviyi yönlendiriyoruz. Yani mesela atıyorum %50 civarında bir darlık varsa hastada, bu hastaya anjiyo yapılıp balon stent yapılması gerekmez. İlaç tedavisiyle gidilebilir ama böyle hastalarda artık LDL hedefi değişiyor. Mesela LDL hedefi normal referans aralığına baktığınızda 100, 130'un 100'ün altında gösteriyor ama böyle hastalarda artık 55'in altında olması gerekiyor. O zaman daha yüksek doz kolesterol ilacı veriyoruz ve hayat tarzı değişikliği öneriyoruz. Sık takiplere çağırıyoruz ki o plaklar daha stabil kalsın ve kalp krizi riskini azaltalım.